50 ile gitti en fazla. 60 ile gitmek isterdim biliyorsunuz. Yani ben kurallara uymam. Kurallar var.
Babayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator 2023'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu otobüsümüzü arkadaşlar güzel bir şekilde modifiye edeceğiz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda 112.000 liram var. Efsane bir şey gerçekten. Bu parayı nasıl biriktirdim derseniz bir taktiği var arkadaşlar. Onu size söyleyeceğim. Haberiniz olsun. Ama bu video arkadaşlar 30 like gelirse söyleyeceğim, haberiniz olsun. Şimdi şöyle hemen gelelim abi garaja. Güzel bir şekilde modifiyemizi edelim arkadaşlar. Evet, modifiye yerine geldik. Şimdi hocam güzel bir şekilde modifiye edeceğiz. Bu arada orta grafikler aldım. Ufaktan kasmalar olacaktır. Haberiniz olsun yani. Çünkü orta grafiklerde açılıyormuş arkadaşlar aynalar. Yoruma yazan arkadaş vardı. O yüzden hadi bakalım. Birazcık geliştirelim bakalım neler varmış burada. Şimdi buradan ilk önce şöyle bir tekerleklere bakalım arkadaşlar. Tekerleklerde nasıl bir çeşit varmış. Bunlar var. Bayrak var. Çok garip tekerlekler var. Bu varmış. Bilemedim. En sondaki de bu. Yani en sondaki böyle kış lastiği gibi aynı. Pek beğenmedim bunu. Altın da yani altınımı şimdiden harcamak istemiyorum. Şimdilik bu lastiği geçelim. Sonradan geri dönüşümüzü yaparız zaten. Bak bunlar beleş hocam. Bunları alabiliriz. Bak beleş dedim bu arada normal parayla ama altın harcamıyoruz sonuçta. En sondakine bir bakmak istiyorum. Çoğunlukla en sondaki güzel oluyor abi, yani bilenler bilir. Bunu alabiliriz şu anlık. Bu nasıl bir şeymiş? Yok. Bunu alacağım arkadaşlar ben. Güzel yani, ben bunu sevdim. Bunu hemen alalım şöyle. Hop, sepete ekledik. Aa, sanırım eşya koyma yerine ama ilk defa görüyorum yani. Bunu almayalım bunu. Plakada tam görünmüyor. En iyisi eklemeyelim, evet. En iyisi eklemeyelim bunu. Çünkü yani sıkıntı yok. Buraya ekleyebiliriz ama. Bu varmış. Aa bak bu güzel ha. Bu da var. Yok hocam her türlü bunu eklerim ben. Bu kıyak yani gerçekten. Evet, lambalar var. Bu lambaları ekleyelim. Şimdi nasıl bir lambalar var bakalım şöyle. Bu güzel gibi bu. Kırmızı var lan, kırmızı iyidir. Yani güzel. Kırmızı güzel gibi arkadaşlar. Bunu alayım o zaman. Şimdi bunu bir özelleştirelim arkadaşlar. Plaka mükemmel gerçekten. Bu önemli yolcular açısından. Şöyle ekleyelim hocam. İçeride bakın şu koltukları falan ayarlayabiliyoruz. Her şey ayarlanıyor arkadaşlar. Birlikte bakacağız. Şimdi direksiyon. İlk başta direksiyon seçiyoruz arkadaşlar. Abi güzel ha. Bunu pek sevmedim. Bunlar eski kasa abi. Bak bunu da sevmedim. Diğerleri zaten 30 şey altını gittikçe alırız abi. Ben bunu çok sevdim. Bunu satın alıyorum. Burada bilgisayar var. İnşallah altın alınmıyordur. Ah be, 20 bile alınıyormuş abi. Şu an benim yok. Hemen Starbucks. Hemen bunu aldık arkadaşlar. Abi şöyle siyah her türlü iyi gider diye düşündüm. Siyah alalım. Bakın şu üstte arkadaşlar yazı yazıyor. Görüyorsunuz değil mi? Hemen bunun rengini şöyle bir. Hocam pembe yakışır da.
Çok iyi renkler var. Yeşilimsi bence hoşuma gitti arkadaşlar. Alalım. Yeşil güzel gerçekten.
İçine baktığımız
Zaman bir tane bardağımız durdu abi. Çok iyi gerçekten. İşte yeniliklerimiz var hocam yani. Var var gerçekten var. Şu koltukları değiştiremedik arkadaşlar. Bunda yapacak bir şey yok. Evet, farlarımızı da yaktığımıza göre yavaştan çıkabiliriz arkadaşlar. Aynama bakıyorum. Gelen giden yok. Yavaştan o zaman hadi bakayım. Bak bak bak. Yavaş. Otobüs şeridinden gidiyoruz bu arada. Otobüs şeridinde kal. Öyle yapacağız bro. İçi güzel. Hoşuma gitti diyebilirim ya. Birazdan dışına bakacağım. Şu an dönüş olduğu için bakmıyorum. Haberiniz olsun. Birazdan bakacağız bro. Heyecan yapmayın. Oyunun grafiklerini ben şimdi ortaya aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynalar açıldı. Yoruma bir arkadaş yazmıştı. Sağ olsun, buradan ona saygılar sevgiler. Vallahi güzel oldu aynalar da. Bir tık kasıyor hocam ama yapacak bir şey yok. O da normaldir. Hocam kasıyor. Neyse sıkıntı yok hocam. Bunlar normal şeyler. Şimdi size bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle dışarıdan. Bir otobüsü göstereyim değil mi? Kıyak oldu ama harbi diyorum. Şöyle göstereyim. Bayağı iyi oldu ya öyle. Vallahi yaptık hocam. Güzel modifiye yaptık. Bak, arkası siyah. Bunlar ince ayrıntılar arkadaşlar. Şöyle bir plakaya yaklaşalım. Plakamız görünürse evet. Kıyak. Gerçekten otobüs şöyle bir bakayım. Gerçekten mükemmel görünüyor. Şimdi şöyle gel. Yavaşla. Yolcu olmadığı için sert durdum arkadaşlar. Normalde öyle durmam. Yani düşünsenize otobüste gidiyorsunuz. Adam aniden fren yapıyor. Ne yaparsınız? Anladın mı? Bir ileri bir geri. O yüzden sıkıntı yani arkadaşlar. Ben de yapmamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum yani. Diğer türlü sıkıntı oluyor. Bakıyorum şöyle araba gelmiyor. Aynamız var hocam ya. <laughs> Artık hava atabiliriz yani aynamız olduğuna göre. Bu dönüş benden size hediye arkadaşlar. Dönüşü kes. Dönüş çok iyiydi ama oyun kastı. Tabi tam göremediniz büyük ihtimalle. <laughs> Vallahi grafikler düşük olsaydı benim daha iyi olabilirdi açıkçası. Bu kadar kasacağını bilmiyordum. Dönelim. Sıkıntı yok ama ya. O kadar şey yapmaya gerek yok. Kasmaya gerek yok kendimiz arkadaşlar. Burada duracağız. Hafiften frenledim ama yine de yolcular kızdı. Tabi kaldırıma çıktım otobüste. Tabi kızacaklar aga. Ben olsam ben de kızarım. Güzel durduk. Buyurun inin hanımefendiler, beyefendiler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
A few moments later.
Abi bak oyunda en çok sevdiğim şey şu yağmur efekti var ya, efsane bir şey. Bak yıldırım çarptı daha demin. Gerçekten mükemmel yani. Çoğu otobüs oyunlarında bu yok gerçekten. Seviyorum hocam. Harbi diyorum, seviyorum yani. Şöyle bir yavaştan çıkalım. Aynamıza baktık. Yani bir dinleme testine girdim arkadaşlar ben de. Yani ondan sonra bir baktım yağmur yağdı. Karın üstüne bir yağmur yağması gerçekten biraz değişik oluyor. Sinyalimizi verelim hocam. Acaba bu otobüslerde kabin aydınlatması var mı bilmiyorum ama yoksa da olması lazım bence yani, bilmiyorum. Bir kendi şeridimizde geçelim. Sinyali tekrardan verdik.
Şöyle yavaşça duralım hocam. Yok bu arada yeni gördüm arkadaşlar. Şurada hız sabitleyici varmış. Güzel kullanırız. Yani fazla uzun yolları yok çünkü ilçe içindeyiz arkadaşlar. İlçe dedim de bu arada mesela bir ülkedeyiz. O ülkede dolaşıyoruz. Şehir olaraktan değil yani. Bir şehir gibi düşünün aslında. Orada dolaşıyoruz yani. Mesela Bursa diyelim. Bursa'nın ilçelerinde dolaşıyoruz. Ama ülke olaraktan şu an oyunda sunuldu. Karşıda da bir tane otobüs var. Görüyorsunuz değil mi nasıl kullanıyorum? Harbiden bir selektör çekeyim şuna. Anlasın yani, bizim geldiğimizi anlasın. Çok iyi be. Harbi diyorum. Şöyle dışarıdan da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Böyle yağmur yağarken. O içinin aydınlatması varmış bu arada. Ama bir kabin aydınlatması isterdim yani benim tepemde. Olsa iyi olurdu. Sarı yanıyor. Kırmızı yanmaz inşallah diyeceğim. Yanacak büyük ihtimalle. Yandı hocam, yandı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Bu işler zor kardeşim. Bu zamanları göreceğiz. Online'da arkadaşlar. Bir sonraki videoda zaten online takılacağız hocam. Ama güzel modifiye ettik yani. Modifiyesiz hocam online takılır mıyız? Baksanıza benzinlik varmış burada. Nasıl doluyor hiçbir fikrim yok. Girmeyeceğim. Şöyle ha. Yavaşça durduk hocam yani. Bak bu şekilde hizmet anladın. Bu hizmetler önemlidir. Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyon 50 ile gitti en fazla. 60 ile gitmek isterdim biliyorsunuz. Yani ben kurallara uymam. Kurallar var.
Babayım.
Mükemmel bir sefer ya harbi diyorum. Ve otobüs oyununda sardık hocam. Bence mükemmeldi arkadaşlar. Güzergahı tamamladık arkadaşlar. Bence mükemmel oldu. Bir 700 lira verir misin bize? Hadi. Oy, 1128 lira verdi bize. Harbi diyorum adamsın buram, eyvallah. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bir de bir yorum bırakırsınız herhalde. Bay bay.